Bir tanem, son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun. Yaşayamam. Yaşarsın karıcığım, kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın, kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer 20. asırlarda ölüm acısı. Ölüm, bir ipte sallanan bir ölü. Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat emin ol ki sevgili, zavallı bir çingenenin kılı, siyah bir örümceğe benzeyen eli geçirecekse eğer ipi boğazıma, mavi gözlerimde korkuyu görmek için boşuna bakacaklar Nazım'a. Ben alacakaranlığında son sabahımın, dostlarımı ve seni göreceğim ve yalnız yarı kalmış bir şarkının acısını toprağa götüreceğim. Karım benim, iyi yürekli, altın renkli, gözleri baldan tatlı arım benim. Ne diye yazdım sana istendiğini idamımın? Daha dava ilk adımında ve bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın. Haydi bunları boş ver. Bunlar uzak bir ihtimal. Param varsa eğer bana fanile bir don al. Tuttu bacağımın siyatik ağrısı. Ve unutma ki, ve unutma ki, daima iyi şeyler düşünmeli bir mahpusun karısı.